Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta <laughs> Nurseri. Yani hemşire demek mi? Nurseri.
Büyük anne değil mi?
Yani normalde hemşire
Evet, bakın beni gördünüz. Uhu, bu benim arkadaşlar. Sesi var mı oyunun? Şu an için yok.
Var.
Sesi şu an yok.
Şarkı çalıyor.
Melisa ve İpek. Selam. Ne yapıyoruz? Oynama yerine mi gidiyoruz kızlar?
Evet.
Oo, gelin bir resim çekilelim mi? Evet, gerçekten bilmiyorum.
İki.
Betty'nin çocuk odası. Betty kim ula?
Betty.
Ha pardon, Betty. Oo, o benim.
Aa, ben.
Herkes tek başına mı?
Evet.
Herkese kendimizi görüyoruz.
Ha. Ay ne oldum? Aşağı düştüm. Arkadaşlar.
Benimki biraz geç gösteriyor.
Evet. Bölüm 1. Betty'nin çocuk odası 2. Geldiniz mi kızlar? Oo! Bakın. Öğretmenmiş bu. Bakıcının tipine bakın arkadaşlar.
Evet, tombilik.
Evet.
Best teacher.
Evet. Teacher'a bak.
Anne gözü tıklı.
Ay halıya bakın.
Gözü tıkladım İpek.
O neydi lan?
Ne oldu?
Dolabı açtım, ruh çıktı içinden.
Ruh mu?
Evet.
Bakayım. Ay yok. Ruh değil.
Yok.
Ben açarken çıktı.
Pembe. Pembe bir şey aldım. Mutasyon diyor arkadaşlar.
Bende yok.
Aa, sizde onlar çıkmış. Bende ruh çıktı oradan.
Bende hiçbir şey çıkmadı.
Aa, mutasyon dedi bana. Nereye gidiyoruz şimdi? Yukarı mı? Hadi gelin bakalım. İpek geliyor musun? Ne oluyor lan? Kim ateş ediyor?
Zıplarken çıkıyorsunuz.
Hadi geliyor musunuz? El fenerinizi açın.
Oy nereye çıktım ben? Bir saniye bekleyin. Geldim. El fenerini açmamışım lan. Açtın mı? Ha pardon.
Açıktı. Aşağı düşüyorum.
Aşağı mı düştünüz? Geliyorum. Bekleyin. Oo burası ne? Şurada bir dolap var. Oha o ne? Bütün çocuklar. Şurada bir şey aldım.
Ay, ruh çıktı.
Ha, bende ruh çıktı.
Tamam ruh çıktı da. Aa yine ruh. Acaba yanlış dolabı mı bulduk? Onu demek istiyor.
Hani bazen
Galiba.
Şurada kırmızı bir düğme var. Bastım ve açtım.
Ben de bastım.
Burada da var. Basın.
Bas.
Dikkatli olun arkadaşlar. Oo, bir acele yok, tamam mı? Acele etmeyin. Acele etmeyin.
bir saniye şurada bir dolap var.
Ne oluyor ya?
Ruh çıktı.
Yine mi dolap var? Ben de açayım.
Ben de ruh çıktı.
Bu da ruhmuş ya. Ruhlar ruhlar. Geliyorum.
Yine ruh çıktı.
Gelemiyorum. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bekleyin. Aa bende bir şeyler patladı.
Bende de aynısı oldu.
Ben de ruh çıktı.
Aa değişik.
Düğmeye tıklayın.
Ay ben arkada kaldım kapının arkasında. Bekleyin. Heh. Oy burası çok karanlık. Bu ne?
Işıkları açın.
Bu ne?
Aa, bu Roblox'ta ücretli şey.
Aa, ücretliymiş. Çakallar size. Burada ne var? Dükkan diyor. Dükkanda her şey paralı arkadaşlar. Burada ne varmış?
Bunların hepsi böyle.
Mücevher falan diyor. Değişik.
Güç kutusunu düzelt.
Neredesiniz? Ha, şurada mısınız? Burada bir şey yapıyor muyuz?
Buna tıklayın.
Allah Allah.
Bir şey düzelteceğiz.
Ama düzeltemiyoruz.
Ha bak kablolar.
Nerede? Ha, burada mısınız?
Düzelt yap.
Tamam, bir dakika.
Düzelte yap anne. O değil, noktaya yap.
Bu mu? 4 kez tıklayın diyor, onayla diyor.
Evet.
Kim yapıyor?
Şimdi tekrar dolaba bak.
Hangi dolaba?
Kablolar çıkması gerekiyor. Düzelt bak.
Ha, var evet. Tamam.
Kablolar. Şimdi o mavi kablo birleştir. Alttan ve üstten.
Ben yapamadım.
Nasıl birleşiyor lan?
Bana da bana yapsanıza.
Ha. Oha, kapandı.
Anne.
Ha, şimdi o okey. Gitti.
İpek'te mi sıra?
Evet.
Tamam. 3 kere bas.
Nasıl yapıyor?
Yukarıdakini de bas İpek.
Kaç kere?
3 kere. Tamam. Seninki de oldu.
Şimdi şurada bir yol açıldı.
Burada düğme var.
Nerede?
Yo yol açılmadı.
Biz buradan geldik zaten. O ses ne?
Düğmeye basın, düğmeye.
Nerede düğme?
Evet.
Düğme nerede arkadaşlar?
Basın yazıyor.
Anne düğmeye bas.
Ha.
Bak bir şey oluyor.
Tamam. Hoş geldiniz diyor. Buraya mı gelecek yoksa? Sesini kısalım.
Korkmaz.
Oo, hoş geldiniz. Ben Nurseli. Nursel desek daha güzel olurmuş.
Kilidi açtım. Spor salonu diyor.
Kilidi açtık. Spor salonu.
Kaçacağız.
Buradan mı kaçacağız?
Hayır, kadın kovalayacak bizi.
Ama orada çıkışı var. Çıkış kapısına gideceğiz büyük bir ihtimal.
Kışa gideceğiz koşarak.
Gereken rastgele görev hazırlandı. Göreviniz tamamlandı diyor. Bakalım ne yapacağız? Çok merak ediyoruz arkadaşlar.
Oo.
Görev ilerlemesi %4.
Bence bu
Ne? Bunun açılmasını mı bekleyeceğiz şimdi? Yok, çabuk olur zaten.
hız var mı?
Ya yürüyüş bandı falan var arkadaşlar.
Oldu.
Orada yürüyüş bandına gidip çocuk odasını keşfediyor.
Bir şey söyleyeceğim. Burada görevler var. Spor falan filan yazıyor.
Evet. Şimdi diyor ki çocuk odasını keşfettik. Spor salonu mu dedi?
Evet.
Çocuklar nereye indiniz ya?
Hayır, böyle bir şey gözüktü bende. Sende de olabilir.
Elektrik kesintisi diyor. Elektrik kesildi. Tüm ışıklar yakında sönecek diyor. 3 jeneratörü tamir etmeli ve açmalısın diyor. Oh. Nasıl açacağız acaba? Aa, burada.
Haritada elektrik şeyleri var, kutuları.
He.
Onları tamir etmemiz lazım.
Ben dur, bir şey daha çıkacak sana.
Tamam. Jeneratörü tamir etmek için kırmızı kolu çek diyor.
Aynen.
Kolu çekmeden önce tüm elektrik kutularını da tamir et diyor. <clears throat> Çok şey istiyor.
Şimdi birlikte hareket edelim.
Spor salonundan kaç diyor. Öncelikli olarak.
Birlikte hareket edelim. Şimdi etkileşim diyor.
Hadi kaçalım. Hadi gel, nereye gittiniz?
Bunlara pil lazım.
Spor salonu o kim?
Başkası da var.
Evet.
Arkadaşlar niye siz bu kadar acelecisiniz? Bir bakalım etrafa.
Ama spor salonundan kaç diyor.
Düğmeye tıklayın, düğme.
Kapıyı kapatıyorsun İpekçim düğme. Spor salonundan kaç dediği için kaçıyoruz.
Gel.
Şu an orada bir şey yap demiyor ki bize.
Düğmeye tıkla.
Düğmeye tıklanmıyor bir kere. Uydurma. Ne oldu?
Önümüzden mavi bir şey geçti.
O neydi la?
Önümüzden bir şey geçti.
Canavar geçti.
Ha, kutudan mı çıktı acaba?
Şuradan geçti.
Aa, biz buraya gelmiştik arkadaşlar.
Hayır.
Evet.
Evet, buradan çıktık ya.
Evet.
Niye geri gidiyoruz?
Ha buradan gideceğiz.
Demirin üstünden gelin.
Ha, evet. Aa, merdiven var burada.
Aç.
Açın diyor. Açalım. Ne var?
Kabloları yapın yine.
Mutasyon kavanozu aldım. Neyse o bilmiyorum.
Oo, sana değişik bir şey gelmiş.
Evet. Düzeltelim.
Anne hızlı olacağız.
Evet. Hepsini yapıyorum.
Hızlı olman lazım.
Yakalandım. Öldüm.
Kim geldi ki? Aa, bu kim?
Öldük.
Aa, mavi geldi.
Biz öldük.
Ben burada duruyorum. Mavi yok.
Oluyor.
Ya kızım ben doğdum.
Yeniden doğuş yaptım.
O zaman gideceğiz.
Neredesiniz?
Dur kaçarsa bekle biz geliyoruz.
İpek'le ikimiz biz tekrar geliyoruz.
Ha, görüyorum sizi.
Bekleyelim.
Nasıl öldünüz ya?
Arkadaşım öldük.
Hiçbir şey yok burada.
Bize ne geldi İpek?
Bilmiyorum.
Zaman siz o kabloları hızlı hızlı yapın. Elektrik çarpmış olabilir.
Bize mi elektrik çarpmış? Hayır canım, mavi geldi bize.
Yaptım.
Sen de yap çabuk çabuk.
Yaptım.
Düğmeye basın arkadaşlar.
Yaptım.
Elektrikler açıldı.
Tamam, oh be. Öteki görevimiz neydi?
Şuraya gidiyoruz.
Ha, karşıya mı geçiyoruz? Çok güzel. Hoppa. Aa, bir dakika, zıplamıyormuş zaten. Biz buraya gelmiştik.
Bunu da düzeltiyoruz.
Aa, hayır bunu alacaksınız. Almadınız.
Tamam İpekçim, önce bunu düzeltir misin?
A'yı alacaksınız. A.
Şimdi yine mavi gelirse A'yı görürsün. Tamam. Açtım burayı arkadaşlar.
Basın.
Dur ben olmadı bekleyin.
Bu Roblox'muş.
Yanacağım. Ha tamam.
Şimdi neyi?
A'yı alın A. A'yı alsanıza şurada.
Ne alsın ya?
A ne kızı? A kutusu mu?
Evet onları alacağız.
Alabiliyor muyuz onu?
Al.
Ha evet.
Nerede?
Ahşap kutu var ya, kırmızı çantanın yanında. A.
Bende yok.
Aa.
Yok mu sende? O zaman yapacak bir şey yok.
Hadi gidiyoruz.
Nereden gidiyoruz?
Buradan.
Ha, buradan. Şöyle hoppa. Buradan da böyle hoppa. Ben de şu parkurlu şeyleri hiç yapamıyorum arkadaşlar.
Düğmeye tıklayın.
Evet.
Düğmeye tıklayın.
Şu kolu kaldırın.
Hey, kolum kaldı.
Kaldırdım ben.
Evet, bir görevi tamamladık diyor. Bastım ve açtım.
Şöyle geçin ama aha da benim gibi düşmeyin. Öldüm.
Aa,
Ben düştüm ama ölmedim.
nasıl uçtuk oraya? Ama ben yapamam onu.
Ben geçeyim sana.
Aa, evet doğru.
Aa, nasıl yaptınız?
Öyle yaptım.
Beni bekleyin.
Zıplarken zıpla. Geldin mi?
Burada bir kutu var.
Nerede?
Aç.
Açalım.
Aa, bana pembe şeyden çıktı.
Bana da ondan çıktı.
Bana hiçbir şey çıkmadı. Boş kutu.
Mavinin resmini çizmişler.
Arkadaşlar yukarı nasıl çıktınız? Zıplayarak mı? Ha.
Dolabı açayım.
Şurada bir dolap var.
Aa, bir tane mutasyon kavanozu aldım. Yakıt.
Ben de.
Yakıt dediğin ne acaba?
Şurada bir ahşap blok var.
Ben onu aldım.
Ahşap bloğu aldım da benim el feneri biraz şapşik gibi bir şey.
Benim de kötü.
Değil mi?
Benim de.
Ama benimki biraz iyi.
Burada bir şey çıkmıyor bende. Sizde var mı?
Hep mutasyon kavanozu çıkıyor. Şunu düzeltelim.
Ha. Tamam.
Pembe şey çıktı bana.
Ay nereye çıktım ben? Arkadaşlar salak gibi geriye.
Arkadaşım şunu düzelttin mi?
Neyi?
Hayır.
Niye düzeltmediniz?
Ne o?
Elektrik.
Yo, yapmadık. Oo, çok işimiz var ha. Biz sanki elektrik uzmanıyız arkadaşlar ya.
Anne yanacağım.
Neden?
Çabuk çabuk.
Tamam.
Kim geliyor? Biri mi geliyor? Ay evet. Biri geldi.
Yandı.
Biri gelmiyor işte. Elektrik çarpıyor sana, ölüyorsun.
Ama mavi elektrik mi? Canavar. Geliyor. Yine yandım ya.
Öldü mü?
Canım kaldı.
Hıh, düşme kardeş. A'yı al. Olur mu anne? Elektrik işlemişim.
Tam buradasın. Onu açtın mı? Ha?
Ha, bunları yapmamışım.
Kardeş neredesin?
Tarafta.
Hangi? Ha.
Ay geliyor gene.
Ya şaka gibi bir insan.
Neyse arkadaşlar ben burada öldüm.